Merhaba çocuklar, ben Gülden öğretmen. Bugünkü kitabımızın adı Kırmızı Elma. Kırmızı Elma Yapı Kredi Yayınları'na ait. Haydi başlayalım. Soğuk bir kış günü karnı acıkan tavşan yiyecek bir şeyler bulmak için yuvasından çıktı. Ne bir ot ne bir çöp, hiçbir şey bulamadı. Her şey karın altında kalmıştı. Bir an önce hava kararmadan yiyecek bulmalıydı. Derken uzaktaki ağacın dalında kırmızı bir elma gördü. Sevinçle ağaca doğru zıplamaya başladı. Ağacın altına geldiğinde, "İşte karnımı doyurabileceğim bir elma" diye çok sevindi. Ama elma o kadar yüksekteydi ki hopladı, zıpladı, elmaya ulaşamadı. Belki kır faresi ağaca tırmanıp koparabilir diye düşündü. Koşarak kır faresinin yuvasına gitti. Kır faresi tavşanın söylediklerini dikkatle dinledikten sonra belki sana yardım edebilirim dedi. Fakat ağacın yanına geldiklerinde bu ağaca çıkamam, çok küçüğüm, düşerim. Ama belki başının üzerine çıkarsam elmayı koparabilirim dedi. Fakat elma o kadar yüksekteydi ki ne yaparsa yapsın o da koparamadı. Tam o sırada sabah yürüyüşüne çıkmış olan tombul tilkinin aksırıp tıksıran sesini duydular. Sevinçle el salladılar. Tilkiye seslendiler. Tombul tilki meraklı bakışlarla yanlarına gelip ne olduğunu anlamaya çalıştı. Tavşanla kır faresi heyecanla ağaçtaki elmayı gösterip "Bize bu elmayı koparabilir misin?" dediler. Tombul tilki elmaya şöyle bir baktıktan sonra güzel bir elma ama biraz üşütmüşüm, ağaca çıkamam. Belki kuyruğumla düşürebilirim" dedi. Sonra iki ayağının üzerine doğrulup uzun kuyruğunu bir sağa bir sola salladı ama elmayı düşüremedi.
Birden kır faresinin aklına bir fikir geldi. Birbirinin üzerine çıkarsak daha yükseğe uzanırız. O zaman elmayı koparabiliriz dedi. Hep birlikte kır faresinin dediğini yaptılar. Ama elmayı yine düşüremediler. Sonunda ağacın altına oturup elmayı nasıl koparabileceklerini düşündüler. Saatlerce konuşup tartıştılar. Çaresizlik içinde konuşurken öyle çok gürültü yaptılar ki birden gürültülerine uyanan koca ayının homurtusunu duydular. Olup biteni koca ayıya anlattılar ve ondan elmayı koparmasını istediler. Koca ayı onlara artık çok yaşlandım, ağaca çıkamam dedi. Bunun üzerine tavşan o zaman biz senin omzuna çıkalım diye cevap verdi. Bakalım bu sefer elmayı alabilecekler mi? Bakın, tekrar ağacın altına gelip birbirlerinin üzerine çıktılar. Kır faresi elini elmaya uzatıp tam koparacakken <gasps> acaba ne oldu? Tombul tilki öyle bir hapşu dedi ki dengelerini kaybedip kendilerini yerde buldular. Yere düştüklerinde birbirlerine şaşkınlık içinde bakarken önlerinde duran kırmızı elmayı gördüler. Yaşasın! İşte koparmayı başardık deyip hep birlikte elmayı paylaşıp yediler. Sonra da koca ayının ininde birbirlerine sokulup derin bir uykuya daldılar. Hikayemiz burada bitti çocuklar. Hoşça kalın.